Arkadaşlar fuardayız. Tırtırların standında. Kamyon defransiyeli koymuşlar. Çift teker. Elektrikli pistonlu kasa. Gayet güzel yapmışlar. Düzce yapımı. Çift teker. Amortisörlü. Şöyle göstereyim. Hem makas var hem de yayları var. Şöyle. Gayet güzel. Kapıları var. 3 vites. 4 olsaymış iyiymiş. Amortisörlü. Yağlı direksiyon. 25 beygir. Egzozu burada. Egzoz. Yaylı. Hidrolik direksiyon. Kafa dönmüyor, sabit. Şöyle. Ağız şeyi biraz sanki ince geldi bana şurası. Ama herhalde bir şey olmaz. Yandan debriyaj. Şöyle gayet güzel. 25 beygir diyor buna. Bunlar da ötekiler. Birazdan içine vereceğiz o arkadaşlar bak. Şeyleri hoş, oturakları falan güzel yapmışlar. Bizde de var biliyorsunuz. Bizimkiler kafadan kırmalı 17'lik, bizimkisi Yağmur ama Bolat değil. Bu da tekerden kırmalı aynen. Kafa dönmüyor. Şu çok gözde, herkes buna bakıyor. Çift dingil. Şöyle içine bakalım. Şeyleri.
Kaç beygir bu?
Teybi var. Gece geri görüşü de var. Şöyle kilometre saati falan. Sunroof. Silecek motoru. Kolonları.
Çapalama ne yapacağım bundan?
5 vites. Arka diferansiyel 5 vites. Gaz, fren. Gaz şeyi biraz şey sanki. Vites kolu. Sinyal şeyi. Gece görüşü, geri görüş. Oturmalı oturakları falan gayet güzel.
Normal
Arkadaşlar fiyatı 420.000 TL. 420.000 TL. Şu diferansiyel sistemi çok güzel. Yani kamyon şeyinden yapmışlar. Kolay kolay bir şey olmaz. Bir öbürküleri biliyorsunuz. Tofaş Şahin diferansiyeli. Akü burada. Elektrikli damper. Elektrikli, yağlı değil yani. Böyle yani.
Kasaya koyacaksın abi. İstediğin yerden çık.
Diğerleri de böyle. Ufakları. Bolat arkadaşlar. Şeyi Bolat. Bunlar da tekerden kırmalı mı? Yok, bunlar da düz. Aynen, normal. Normal de bunlar. Güzel yapmışlar. Düzce yapım arkadaşlar. Düzce yapım. Böyle. Diğerleri de böyle. Tırtır standımız böyle. Ama en gözdesi o an. Yani tekrar şöyle gösterelim.